AKP'nin en güvendiği savcılardandı.
Kucağımıza düşecek. Merak etme.
Erdoğan'ın kucağına düşen meşhur iş adamı için dünyayı yaktı. Girdiği bataklıkta çok da yuva yıktı. O şimdi gündüz gözüyle hırsızlık yapıyor, çetesiyle iş adamlarını gezip şantajla para topluyor. İktidarın verdiği özgüvenle artık tuz koktu dedirtiyor. 10 yılda gelinen mesafeyi özetleyecek nitelikte ibretlik bir görüntü haber portallarına düştü. Halk TV'den Seyhan Avşar'ın yayınladığı videoda bir grup çete elemanı kareye giriyor. Rahat tavırlarıyla Alkar Plaza'ya giren 3 kişiden biri oldukça özel biri. O Erdoğan iktidarının en seçkin savcılarından Adem Meral. Yanındakilerse sahte polis ve sahte MİTçi, yani savcı Meral'in hırsızlık ekibi. Az sonra Meral'i çok özel yapan detayı anlatacağız.